Defter oldun, yaprak yaprak büküldün. Tohum oldun, gözlerime ekildin. Işık ışık yollarıma döküldün. Böyle miydi bu son günde dileğin? Gidiyorum. Rahat olsun yüreğin. Kumral saçın başak başak dağılsın. Mağrur başın dallar gibi eğilsin. Sen bu aşka artık layık değilsin. Bitti pazar, girme gönül çarşıma. İkide bir çıkıverme karşıma. Bu sevgiye gönlümü dar sanmıştım. Çalı kuşum, ben seni yar sanmıştım. Gözün görür, kalbin duyar sanmıştım. Gözsüz, kalpsiz bir insana ne diye? Gider oldum, artık sana ne diye? Acı çektim, özlem çektim, gel dedim. Ah ne olur anla beni, bil dedim. Gözyaşlarımı ellerinle sil dedim. Darmadağın oldu gönül sarayı, göz gözüttün içimdeki yarayı. Gidiyorum. Artık yerin ben olsun. Gözyaşların yanağına ben olsun. Günün rahat, gecelerin şen olsun. İster özle, ister ağla, pişman ol, ister yine bir hasım ol, düşman ol. Diyorum. Bunu çok geniş bir toplulukta alkışlandığım zaman şunu söylüyorum. Diyorum ki, şiirin sonunda düşman ol sözcüğü olduğu için düşman ol dedim. Oysa ki ben bireylerin, ailelerin, toplumların, ülkelerin birlik beraberlik içerisinde dostça, kardeşçe, insanca yaşamaları dileğiyle hepinize saygılar sunarım deyip bitiriyorum.
Çok teşekkür ediyorum sevgili Ercan abi.
Evet.